Selamlar herkese. Deniz Görkem'le sahnedekilerde Fenomen Türk'te bugün çok sevgili bir konuğum var. Hoş geldi. Enerjisiyle geldi, ekibiyle geldi. O kadar tatlı oldu ki kameraları da kurduk. Minik çekimler de yapıyoruz. Hem dinlerken izlenmek de güzel bir şey. Sevgili Gökhan Tepe.
Merhaba Deniz.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Tüm Fenomen Türk dinleyenlerine selamlar, sevgiler.
Bizden de çok selamlar. Şimdi güzel bir müjdeyi hemen vermeyeceğim. Belki bugün bir story atarım senin geldiğine dair. Böyle küçük ipuçları ipuçları öyle gideriz. Programı tamamladıktan sonra da keyifli bir şekilde hem izleyecekler hem dinleyecekler.
Nasıl arzu edersen.
Bu da ikimiz için de çok tatlı.
Dinleyecekler, evet.
Güzel bir enerjiyle geldin.
<chuckles>
O yüzden ilk başta böyle yazla alakalı konuşmak istiyorum abi seninle.
Elbette.
Bu yazın akıbeti nasıl gidiyor senin için?
Biz çalışıyoruz, konserlerdeyiz. Aynı zamanda da yaz başında yeni şarkım Derde Aşık Olmuşuz'u dinleyicimizle buluşturduk.
Evet.
Sizlerle de buluşturmuş olduk. Onun promosyon süreci devam ediyor. Bir yandan konserlerimizde bu şarkıyı ilk kez dinleyicimizle buluşturduğumuz bir yaz olduğu için benim için ayrı bir enerjisi var bu yazın.
Çok heyecan verici değil mi?
Ayrı bir anlamı var tabii. Şimdi daha sesleri yükselmeye başladı bu şarkımızı söyledikten sonra.
Evet. <laughs>
Bu da isabetli bir seçim yapmış olduğumu gösterdi ve o yüzden bu yaz benim için bambaşka bir yaz. Daha mutlu olduğum bir yaz.
Abi sen gelmeden önce ben haberleri de aldım. Milyon milyon gitmeye devam ediyormuş. Maşallah, bir nazar boncuğu hediye etmek isterim sana gitmeden.
Evet, dinleyicimiz sağ olsun çok büyük ilgi gösterdi Deniz.
<laughs>
Sizler de öyle, eksik olmayın. Yani radyolarda da çokça duyuyorum. Dolayısıyla klibimiz de çok güzel takip edildi YouTube'da. Şu anda oradan da çok güzel geri dönüşler alıyoruz.
Harika.
O yüzden bu şarkım dinleyicimin benim uzun süredir beklediği bir şarkımdı herhalde. Öyle bakıyorum artık. Çünkü geri dönüşleri okuduğum zaman bunu hissediyorum.
Ya yaz sürecine denk gelmesi de ne kadar güzel bir şey değil mi abi ya bu şarkının?
Evet, evet, evet. Ben uzun süredir yazın bir şey çıkartmıyordum. Bu sene ona karar verdim aslında.
Evet. Harika.
O yüzden dinleyicimle buluşturdum.
Hoş geldi diyelim yeni şarkı.
Hoş bulduk.
Şimdi bir şey sormak istiyorum sana. Son dönemde müzik dünyasında böyle birçok yenilik var. Bu yeniliklerden senin dikkatini çeken şeyler var mı? Böyle hani genç şarkıcılardan, bazen böyle yapay zekanın müziğe dahil oluşundan, kliplerin yapay zeka ile canlandırılıyor oluşundan falan.
Hı.
Ne hissediyorsun öyle durumlarda? Hoşuna gidiyor mu?
Vallahi
Teknolojiyi çok dahil etmek müziğe.
genç kardeşlerimiz, genç müzisyenler güzel örnekler veriyor. İçi dolu olanlar da oluyor, içi çok dolu olmayan, boş diye tabir ettiğimiz şeyler de oluyor.
Var, evet. <laughs>
Ama her zaman desteklemişimdir. Çünkü ben de 18 yaşında dinleyicime merhaba diyen gençlerdendim 1996 senesinde. Benim de desteğe ihtiyacım vardı. O yüzden bilirim genç olmanın, genç yaşta şarkı söylemenin, genç popçu olmanın ne demek olduğunu çok iyi bilirim.
Evet.
Kardeşlerimi sonuna kadar destekliyorum. Sadece içerik olarak sözlerde de daha güzel manalar, daha derin manalar aramalarında da fayda var diyorum. Müzikal anlamda da tabii ki Türk müziğimizin de melodilerini biraz katarak mutlaka zenginleştirilmeli diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Fena gitmiyorlar bence.
Değil mi? O zaten böyle Eski Türk müziği altyapılarını mesela bazen rapçi dostlarımız da ne güzel işliyorlar değil mi?
Dinleyicileri de çok iyi yani.
O tınıları böyle
Evet, 90'lı yılların şarkılarından da böyle meşaplar duyuyorum arada.
harika. Benim de çok hoşuma gidiyor.
Hoşuma gidiyor.
Peki şimdi yeni şarkıda bir hikaye mutlaka var. Birazcık böyle ucundan bahseder mi Gökhan Tepe bize yeni şarkının küçük hikayesinden?
2024 turnesi bitti ve çok yoğun bir turneydi.
Hı.
Turne boyunca da hiçbir şey besteleyememiştim. O kadar yoğundum ki. Ne zaman evime geldim ve oğlumla baş başa kaldım, eşim yanımdaydı ve hani böyle bir içime bir artık sen de bir tatil yapabilirsin.
Değil mi?
Artık turnem bitti.
<laughs>
Bir rahatlama gelince bu şarkının Derde Aşık Olmuşuz'un nakarat melodisi çalmaya başladı.
Ah.
Tabii o turnelerin baskısı omzumdan kalkınca hepsi de başarılı geçti çok şükür.
Evet.
Gelen herkese teşekkürler. Öyle olunca kendimi özgür hissettim herhalde. Orada işte bu bestenin nakarat melodisi geldi. Sonra Şebnem Sungur'la paylaştık. Aramızda bir işte sözü nasıl yazarız, şöyle mi olur, böyle mi olur?
Hı.
Yani aslında çok kısa zamanda bitirdik. O kadar güzel aktı ki.
Hızlı hızlı.
Yani gönülden gelen bir şey, kalpten gelen bir şey oldu. Yani bu böyle samimi bir duygu. Dinleyicimizde çok büyük bir etki yaratıyor samimiyet.
Muhteşem.
Dolayısıyla benim samimiyetim Şebnem'e de geçti. Şebnem de aynı samimiyeti sözlere yansıttı falan. Birlikte yine güzel bir şarkı çıkarttık. Dinleyicimiz de bu samimiyetin farkında. O yüzden çok milyonlar dinleniyor şu anda, tıklanıyor. O yüzden konserlerimizde geri dönüşler oluyor. Hikayesi biraz aslında benim beste yapmaya özlem duymuş olduğum bir sürecin sonucu olarak çıktı diyebilirim hikaye olarak.
Aa, harika, güzel bir turne ardından güzel bir beste, <clears throat> güzel bir çıkış ve güzel bir ilerleme diyelim Gökhan Tepe'ye de bu şarkıyı bizle buluşturduğu için teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben teşekkür ediyorum. Dinleyiciyle siz de buluşturuyorsunuz. Eksik olmayın.
Son turnede neler yaşandı? Bir iki tane küçük anı var mıdır?
Hala devam ediyoruz. Çok da güzel gidiyor. Yani karayolları biraz zorluyor bizi.
Öyle mi?
<laughs> Şehirler arası klimaya maruz kalmak gerçekten <laughs> biraz zorlayıcı oluyor.
<laughs> Nasıl? Doğru, çok müzisyenler için o...
Aynen. Yani bu işi yapan arkadaşlarım bilirler. Ben de çok dayanıklı değilim klimaya.
Hı hı.
Biraz hastalandığım oldu açıkçası bu turnede.
Eyvah. Tabii sen de kıyamıyorsun ekibe de, klima da kapattıramıyorsun değil mi?
Tabii, hayır, yani kendim de gitsem bir şekilde bir dengede kalmaya çalışıyorsun.
<laughs> Doğru.
Birçok yolculukta buna maruz kalıp bu turnede bir rahatsızlandım.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Ama atlattık. Bir üşütmeydi yani, yazın ortasında <laughs> üşüttük yani klimalardan.
Eyvah eyvah. Sesi etkiliyor mu?
Etkiliyor.
Etkiliyor değil mi?
Etkiliyor, çok etkiliyor. Çok tehlikeli de bir şey. Akşam konser var, gündüz sesiniz kısık falan.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Tabii tıbbi bazı destekler alarak maalesef tabii istemeyiz o kadar ilaç içelim ama böyle bir şey an geliyor ki akşam konser veremeyeceksiniz.
Destekler alınıyor. Doğru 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 doğru.
Gerekirse iğne oluyorsunuz vesaire falan ama çok şükür atlattık, geçti.
Eyvah. Bir şekilde toparlanıyor. Küçük nazarlık diyelim.
Nazarlık diyelim, aynen öyle.
Şimdi sevgili Gökhan Tepe, günümüzde böyle sahne şovları giderek büyüyor. Dünya çapında büyüyor, Türkiye'de büyüyor, değişik değişik şeyler yapılıyor. Senin mesela sahnede olmazsa olmazın bir şeyin var mı yıllardır devam ettirdiğin?
Ya hayalim var 30. yıl seneye.
2020, evet 6'ya giriyoruz.
Vay.
2026 benim 30. senem. 96-2026. Şimdi bütün sonbahar itibariyle oturacağım, bir proje yazacağım açık havalar için.
Of.
2026'ya 30. yıl konserlerim şeklinde bir proje.
Ha, birçok 30.
Yani onun ismini vermedim daha.
yıl konseri gibi. 30. yıl.
Yani evet, yani yapabildiğimiz kadar açık havada bunu şey yapacağız. Sahnede de kalabalık olmayı planlıyoruz. Bir yaylı orkestra eşliğinde bizim kendi orkestramıza ek olarak belki konuk dostlarımın falan da olduğu bir harbiye olabilir.
Ah. Hı hı. Onu diyecektim şimdi.
Bunun üzerinde çalışacağız. Bütün sonbahar kış bunun üzerinde çalışacağım. İşte orkestrasyonlar, gelmiş geçmiş bütün şarkılarımın olduğu falan. Özel bir konser projesi hazırlıyorum. Ne
Ne güzel olur. Mesela bir 30. yıl Harbiye Gökhan Tepe konseri olsa, sanatçı dostlar Gökhan Tepe şarkılarından söylese.
Evet, evet. Yani benim şarkı verdiğim sanatçı arkadaşlarımın da müsaitlik durumlarına göre onların da eşlikleriyle güzelleşir elbette.
Of of of. Muazzam.
Bugüne dek tabii kendim okuduğum bestelerimin yanında sanatçı arkadaşlarıma verdiğim de birçok beste var.
Tabii ki, tabii ki.
Hepsinin yeri bende ayrı.
Evet.
Ama tabii bir konsept içerisinde bunu toparlayıp çok güzel bir müzikal resitale dönüştürmek, şölene dönüştürmek.
Şölen, şölen diyebiliriz buna ya.
Bunun için yeteri kadar heyecanım ve enerjim var. Bunu toparlayıp önümüzdeki yıl inşallah en büyük hayallerimden biri 30. yılımda dinleyicimle bunu buluşturmak.
Harika, çok mutlu. Bu haberi önceden küçük küçük biz vermiş olacağız programda.
Evet, doğru.
Peki Gökhan Tepe'nin çalışmaktan çok keyif aldığı müzisyen dostları kimler? Tabii şimdi saymakla bitmez ama illaki böyle yakın çevresinde birileri vardır.
Tabii, olmaz mı? Yani şimdi bir kere sahneden başlayayım anlatmaya.
Hı hı.
Sevgili kardeşim Barış Özesener, aynı jenerasyon müzisyenleriz. O da iyi bir müzisyen ve tam 25 yıldır benim sahnemde maestrom.
Ne kadar değişik bir durum ya.
Evet, keyboard'un başında 25 yıldır, 2000 yılından beri çocuktuk yani, gençtik yani, hani anlatabiliyor muyum?
25 yıl bir ömür gibi bir şey yani. Çeyrek asır. Vay.
O yıllardan beri beraberiz. Bu inanılmaz bir hikaye. Böyle çok nadir rastlanır. Aynı sahnede anlaşarak 25 seneyi geride bırakmak.
Kesinlikle.
Zor zamanlarımız, iyi zamanlarımız, güzel zamanlarımız.
O da
O mesela benim yol arkadaşımdır yani, kol kola. Hem orada hem de çok kritik şarkılarımın aranjmanlarında imzası vardır stüdyoda.
harika, harika.
Onlardan biri mesela Veda Makamı'dır. Barış Özesener benim için hem sahnede hem de dışarıda, özelimde de çok anlaştığım, çok uzun yıllardır yol yürüdüm, yol arkadaşım.
Çok güzel.
Erhan Bayrak var.
Evet.
O da mucizevi müzisyenlerden bir tanesi.
Ona da selamlar.
Türk pop tarihine altın harflerle imzasını atmış bir arkadaşım. O da aynı jenerasyonun müzisyenlerinden benim gibi. Aynı jenerasyondanız. Erhan Bayrak örnek alınası çok özel bir aranjördür aynı zamanda. Bunun örneklerini biz ikimiz onunla çok şarkıda verdik. Bir sürü hiti birlikte aranjman masasına oturduk. Sadece benim seslendirdiğim hitler değil, sevgili Ebru Gündeş'e vermiş olduğumuz Araftayım gibi, sevgili Demet Akalın'a vermiş olduğum Türkan gibi.
Of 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 of.
Bu şarkıların da aranjmanlarında Erhan'ın o güzel mucizevi şeyini yakaladık, tarafını dinleyicilerimiz de takdir ettiler.
Of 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 of.
O da mesela benim çalışmaktan keyif aldığım özel müzisyenlerdendir. Son zamanlarda da sevgili Alper Atakan'la Derde Aşık Olmuşuz'u birlikte çalıştık. O da çok keyifli, Türk müziği menşeli çok özel bir müzisyen.
Harika.
O da konservatuvarlı.
Yani dönüp baktığın zaman aynı zamanda sevgili Ebru Gündeş'e vermiş olduğumuz Vakitsiz Geldi'nin de aranjmanı kendisine aitti. İlk kez orada başlamıştık. Sonra Derde Aşık Olmuşuz'un iki versiyonu da onun elinden çıktı. Çok keyif aldığım müzisyen dostlarım bunlar.
Harika.
Birlikte çalışmaktan.
Demek ki Gökhan Tepe'nin yıllardır 30. yıla kadar böyle güzel gelişinde devamlılık, arkadaşlık, dostluk, müzisyenlerin sürekliliği ne kadar güzel değil mi?
Tabii tabii, yani görünen, evet altında imzasını gördüğünüz o şarkıların arkadaşlarım aynı zamanda onlar dostlarım.
Harika, harika.
Birlikte hayat yaşıyoruz. Acısıyla tatlısıyla çok anı bırakıyoruz. Bir de tabii sahnedeki müzisyen arkadaşlarım, ayrı bir parantez açıyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız.
Onlara da buradan selamlar gönderelim. Biraz da şimdi aşk ve şarkıları konuşalım istedim. Ona hazırladığım sorular arasında ilk başta şöyle başlıyorum. Şimdi aşk şarkılarının hala en çok dinlenen şarkılar olduğu bütün dünyada, özellikle Türkiye'de zaten aşikar. Ama nedeni nedir? Biz bu Türkler olarak bu aşkın acısına, içine bu kadar nasıl hissediyoruz biz bunu bu kadar ya?
Denizciğim, aşksız şarkı tuzsuz yemeğe benzer.
<chuckles> <laughs> Hakikaten öyle.
Yiyemezsin. Öyledir yani.
Hakikaten öyle.
Biz de öyleyiz.
Şu anda bu mesela viral bir bakış ve viral bir cümle oldu. Hem görüntü aldık hem ses aldık Gökhan Tepe'den.
<laughs> Tuzsuz yemeğe benzer, yiyemezsin, mutsuz olursun.
Aşksız şarkı tuzsuz yemek gibidir. <chuckles>
O yüzden ama tuzu da mesela fazla atmak da biliyorsun sağlığa zararlıdır ya.
Değil mi? Çok kesinlikle zararlı.
Aynı şey aşk ölçeği için de geçerli. Onu da fazla dökmeyeceksin yani.
Şey nasıl ama abi, değil mi? Mesela çok tuz kullanmak uzun vadede insana zarar veriyor ya. Aşkta da mesela kötü bir ilişki uzun vadede ne kötü hale getiriyor.
Evet.
İlla ki senin de etrafında olmuştur yani arkadaşlarından.
Tabii çağımızın şeyi toksik ilişkiler modeli, buna istinaden yazılmış şarkılar da var.
Eyvah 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 eyvah.
Biraz derde aşık olmuşuz da bunu anlatıyor.
Var. Evet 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 evet.
Onun yani güncel bir hastalık çünkü bu. Yani psikolojik olarak gerçekten herkesin muzdarip olduğu bir hastalık.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama aşkın her rengi var. O renginden bir tanesi de bu işte.
Evet.
Bazen çok saplantılı olabiliyor.
Evet.
Bazen çalkantılı olabiliyor ama onsuz şarkı olamıyor. Onu söyleyeyim yani net.
Kesinlikle öyle. Şimdi şey dedin ya, güncel aşktan da ilham alıyor son şarkı diye. Şimdi sosyal medyada paylaşılan bir sürü aşk hikayeleri var.
<clears throat>
Denk geliyorsundur. Hiç böyle ilham aldığın bir hikaye oldu mu? Ya da etrafındaki dostlarının aşk hikayelerinden ilham alır mı Gökhan Tepe?
Mutlaka almışımdır. Yani benim kendi yaşadıklarımla 200-250 tane besteyi bir araya getiremezdim.
Değil mi?
Mutlaka bir başka hikayeden etkilenirim.
<chuckles>
Mutlaka bir okuduğum bir yerden bir şeyden etkilenirim. Mutlaka izlediğim bir şeyden bir duygu birikir içimde.
Evet.
İçimdeki bir yeri aktive eder. Körde kalan bir yeri belki de görmemi sağlar. Mutlaka her söz yazarı bir kere kendinden önceki söz yazarlarına borçludur.
Mutlaka, mutlaka.
Bu bir kopyalamaktan bahsetmiyorum. Yani bu etkileşimdir, bir histir, bir şey, bir mirastır.
Evet.
Dolayısıyla her şeyi kendim hissedip, her şeyi kendim icat edip yapamam. Böyle komplike bir şey hayat. Yaşıyorsun işte, o orada onu yaşamış, üzülüyorsun, düşünüyorsun, bu seni düşündürtüyor, farklı duygulara götürüyor. Alıyorsun başka bir yere götürüyor, başka bir şey yazıyorsun. Bizim mesela Şebnem Sungur da mesela benden daha fazla söz yazmışlığı vardır.
Hı hı.
Onun da mesela başka bir aşk modelinden, başka bir aşk hikayesinden etkilenip yazdığı birçok sözü bilirim yani. Bu gerçekten söz yazarların çoğunda bu var.
Değil mi?
Yani hayatın kendisinden ilham alıyoruz.
Doğru.
Hepimiz hayatın kendisinden, aşkın kendisinden, başka yaşamlardan, başka hikayelerden, bir filmde gördüğümüz bir kareden, bir duyduğumuz bir cümleden kenara notlar aldığımız oluyor. Bunlar normal şeyler.
Doğru.
Her şeyi kendimiz yaşayamayacağımız için birçok şeyden etkilenip birçok şeyden ilham aldığımız oluyor.
Feyiz alıyoruz. 2025'te aşk sence hala eskisi gibi mi? Günümüzde eskisi gibi mi? Yoksa çabuk mu tüketiyoruz artık?
Ya şunu söyleyebilirim kendi namıma. Yani mesela şuradan örnek verebilirim. 90'lı yıllarda yazılmış aşk şarkılarının sözlerine bir bakın.
Evet.
Orada çok daha bambaşka bir samimiyet var. Ben bu samimiyeti son yıllarda yapılmış şarkılarda çok nadiren duyuyorum. Daha derinlemesine, daha içten yaşanıyordu eskiden duygular.
Uzun süreli, uzun soluklu.
Şarkılara da baktığında zaten bunun karşılığını, çünkü toplumun aynasıdır şarkılar. Git bak 90'lardaki topluma, oradaki şarkılarda onların kodları duruyor.
Kesinlikle öyle. Şöyle bir şey var. Eskiden mesela öyle aşk şarkıları dinlediğimizde hep biz kendi aramızda derdik ya, ne çekmiş abi bu adam, ne yaşamış.
Tabii, tabii.
Şimdi mesela günümüzde ben hiç bir şarkıcıya, şimdi ismini vermeyeyim, dinlediğimde ya ne çekmiş bu adam demiyorum yani.
Şimdi teknolojiyle birlikte, sosyal platformların da ortaya çıkmasıyla birlikte her şeyin ömrü kısaldı.
Kısaldı gerçekten öyle.
Tabii ki ilişkilerin de ömrü kısaldı. Ki sabırlar tükendi artık. Sabırlar çok daha hızlı tüketiliyor. Dolayısıyla tabii ki eski derinlikler yerini artık sabırsız derinliklere bıraktı diyebilirim.
Doğru. Bunun üzerine o zaman bir cümle, bu konuyu kapatmadan son bir cümle sorayım. Aşkı mı daha çok yazmak kolay, ayrılığı mı?
Ayrılık da aşka tabi desem ne olacak şimdi?
Eyvah! Ben de bunu alıp bunu da kullanacağım.
<laughs>
Bu bölümü de kullanacağım. Güzel bir cevap oldu.
Ya tabii şöyle diyebiliriz. Yani sevgini anlatmak mı, ayrılığı anlatmak mı belki denebilir aşkta. Ayrılığı anlatmakta belki biraz daha fazla örnek vermiş olduğum doğrudur geçmişten.
Evet. Hı-hı.
Ben ona biraz daha yatkınım galiba.
Tamam.
Öyle diyeyim yani.
Ben cevabımı aldım. Aşk konusunda da sevgili Gökhan Tepe ile güzel detaylar vermiş olduk sevgili dinleyiciler.
<chuckles>
Biraz güncel hayat, sosyal medya konuşalım istedim. Sosyal medya kıpır kıpır Türkiye'de. Şimdi sosyal medyada aktif misin abi, yoksa böyle birazcık da içinden, şimdi yaptığın meslek dolayısıyla mecburen sosyal medyanın içindesin ama arada böyle ah sosyal medyanın içinde olmadığımız günler de fena değildi dediğin oluyor mu?
Böyle TikToker gibi, Instagrammer gibi yahut da YouTuber gibi yaşamıyorum.
Evet.
Ama her platformda varım.
Heh.
Onu söyleyeyim.
Her masada varım.
<chuckles> Instagram'da Gökhan Tepe Müzik, yine TikTok'ta Gökhan Tepe Müzik ismiyle, Twitter yeni ismiyle, X'te yine tüm platformlarda, YouTube'da dahil olmak üzere dinleyenlerimiz, izleyenlerimiz beni takip ediyorlar.
<laughs> Evet. Hı hı.
Oralara özellikle son süreçte bir TikTok'a bir Karadeniz turum vardı. Ailemle Trabzon konserine giderken büyük bir kültür yolu festivalini yapmadan önce biraz vakit geçirdim. Orada mesela aileden de güzel sıcak anılarımızı paylaştım.
Ha, o zaman sosyal medya algoritmasına da uyuyor Gökhan Tepe.
Ya ben şeyi evet, TikTok ben evet daha samimi ya insanların o tarafımdan da beni gülümseyerek o sıcaklığı hissettirebilmek, insanları yani öyle soğuk yapıp işte hiçbir şeyimi göstermem kafasından ziyade Böyle sıcak anları, güzel anları, ailemle yaşadığım anları da paylaşıyorum TikTok'ta.
TikTok'a TikTok özel videolar. Daha samimi. Kesinlikle öyle.
Onun dışında Instagram'da daha çok konser görsellerimiz ve özel hayatımızda o anda gelişen hızlı aksiyonlar vesaire. Sosyal medyada var olmak ve orada bir şeyler paylaşmak çağımızın zaten şu anda en önemli gereksinimlerinden bir tanesi.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Bunu görmemek, bunlar dışlamak, bunun dışında kalmak tabii kişiye kalmış bir şey.
Evet.
Ama ben içindeyim ve çok mutluyum. Sosyal hissediyor insan kendini.
Değil mi?
Herkesle bir iletişim içerisindesin. Çok hoş.
Ya sonuçta sen de göremediğin birçok arkadaşını sosyal medyada bir şekilde görüyorsun. Onlar da özel hayatında.
Evet.
O çok...
Evet. Şeye girmeyeceğim. Yalnız bak bu işin de şeyini çıkartıyorlar falan.
Yani, değil mi?
Oralara yok.
<chuckles> Çok da abartmayın.
Herkes istediği gibi kullanır ya.
Bence de kesinlikle öyle. Peki Gökhan Tepe sosyal medyadan gelen mesajlara bakar mı mesela akşam uyumadan şöyle bir ne gelmiş?
Bakarım tabii yani.
Değil mi?
Ya, evet. Yani çünkü şey, ya, insan bir merak edip bir bakıyor.
Değil mi?
Ama mesela bazen çok fazla ekranda vakit geçirdiğimi fark ettiğimde tamam diyorum, şimdi başka bir şeylere fokuslanalım, kafayı dağıtalım falan.
Vakit geçiriyor.
Biraz çünkü o konuda içine alabiliyor seni, kopamayabiliyorsun.
Evet. Yani Reels'lar hele böyle aşağı doğru akmaya başladığı zaman insan bırakamıyor.
O kaydırma işi biraz tehlikeli aynen.
Çok tehlikeli. Şimdi TikTok'ta, Reels'larda, Instagram'da.
Ya tehlikeli derken özür dilerim bu arada, kimse yanlış anlamasın. Ya vaktim bolsa sıkıntı yok da başka bir şeyler yapmak zorundaysan biraz vaktini şey yapabilir.
Tabii. Ya şöyle tehlikeli derken ben de şey diyorum, dalıp gidiyorsun yani farkında olmuyorsun.
Tabii.
Yolcu şey gibi yani uzun yola çıkmış gibi bir kendine geliyorsun. Aa, yarım saattir ben ne kaydırıyorum aşağı doğru.
Yapacağım başka bir şey vardı ve yapamadın.
Ya kaçıyor yani.
<chuckles>
Şimdi TikTok ve Instagram Reels'ları popüler. Bazı Reels'lar, TikTok videoları, şarkıları böyle viral yapıyor. Olduk olmadık şarkıları. Sence onun nedeni ne abi? Böyle sen bazen böyle ben bir radyo programcısı olarak yıllardır bu işi yapan biri olarak bazı şarkıların böyle çok gereksiz viral olduğunu düşünüyorum. Ama bunu yani bu rüzgar nasıl esiyor TikTok'ta?
Ya şimdi ben tabii şimdi şöyle, evet, bazen tesadüfen bir şey kaynaklanabiliyor ve bir şarkı viral olacaksa bir şekilde oluyor ama bazen de bu programlanmaya çalışılabiliyor.
Hiç denk geldin mi? Senin şarkılarını da kullanıyorlar bazen. Evet. Oluyor. Evet.
Bununla ilgili olarak da fazla da o konulara girmek istemiyorum ama hani bazı şarkıların kendi kendine olacağı varsa o haline bırakmıyorlar ama bazıları da diyor bu halinde kendini buluyor ama bazıları da bu şarkımız da bizim viral olsun da biraz destek yapın şu bu falan gibi bir şeyler oluyor tabii.
Zaten oluyor, değil mi? Rüzgar yapılıyor, değil mi? Rüzgar yapılıyor.
Bunlar geliyor kulağımıza.
<laughs> Yapılmaz mı? Peki yapay zeka ile yapılan şarkılara yorumun nedir?
Şimdi o konuda şöyle söyleyeceğim. Şimdi bize de bir iki tane demo geldi. Bir arkadaşım, bir kardeşim gönderdi hatta, kardeşime atmışlar.
Hı hı.
Çok güzel söyleyen bir kadın. Bir beste dinliyorum. Kadının sesi süper.
Evet.
Sözler desen fena değil, beste falan akıyor. Ben anladım tabii bu arada da.
<laughs>
Yani hani kapattım, kardeşim sonra bir saat 2 saat sonra beni aradı. Abi dedi, besteleri atmıştım sana dedi, bir arkadaşımın dedi. Dedim bu arkadaşın kim? Bir bana bir getir bakayım önce. Bir de dedim o solist kadın kim, onu da bulun getirin.
<laughs> Yoklar değil mi?
Tamam. Heh.
<chuckles>
Ya öyle bir şey yok yani, hani o, hani anladım, öyle bir kadın yok. Öyle bir okuma şekli yok. Yani bu arada tabii gelinmiş alınmış olunan yol hayra kullanılırsa ne ala.
Kesinlikle öyle.
Yapay zeka ile yapmadım ben bunu kendim yazdım dersen o artık hoş olmayacak bir tarafa geçiyor.
Tabii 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 tabii.
Emek hırsızlığına geçiyor. Gerçekten kafa patlatan söz yazarlarının emeklerine karşı ayıp oluyor. Gerçekten kafa patlatan besteciler. Ha şu var, algoritma bunu fark edip o sözlerin yapay zeka ile yazıldığını, o bestenin yapay zeka ile yapıldığını fark edip ona göre ayrı bir kategorizasyon olursa o başka bir şey olur.
A, mükemmel bir öneri bu. Değil mi?
Tabii.
Yapay zekâ kategorisinde mesela alt şeye çıktığımızda <chuckles> ödül törenlerinde olabilir artık.
Evet. Tabii. Sen benim emeğime karışma da abi. Siz orada ayrıca bir organizasyon yapın, ne yapıyorsanız yapın yani.
Kesinlikle öyle. Bakın sevgili yapay zekâyla müzik yapan, sanata yön vermeye çalışan genç dostlarımız. Siz bize bunu söyleyin.
Sizi bulacağım oğlum diye.
Biz sizi dinleyeceğiz zaten.
<laughs>
Filmlerde, dizilerde daha çok dinleyeceğiz <clears throat> ki kullanılacak mutlaka. Yapay zekayla yetenekli arkadaşlarımıza da buradan selamlar gönderelim.
Selamlar diyeceğim ama. <laughs>
Son konserlerinden eğer aklına gelirse seni çok etkileyen bir an rica edeceğim. Birçok vardır. Bir tane böyle...
Çok an var tabii ama bu yaz konserleri özellikle aile konseptli benim yıllardır devam ettiğim Antalya'daki otellerden bir tanesinde. Yine çocukların da katılımlarıyla gerçekleşen bir açık hava konserimiz. Çok kalabalık bir açık hava konserinde.
Evet.
Bir tane küçük kızcağız öne geldi ve daha böyle hani sana şöyle söyleyeyim 6-7 yaşlarında falan ve benle birlikte veda makamını başından sonuna kadar ezbere söyledi. Gözlerime inanamadım.
Sahneye çıktı mı sonra?
Yok, çıkartmam.
Çıkar. Ha.
Çok daha ufak ama önde gözümle gördüm bunu yani.
Ha, doğru, tamam.
Hani bu bambaşka bir hissiyat.
Nasıl bir hissiyat yaratıyor ya?
Tabii benim oğlum da bu arada benim şarkılarımı evde dinliyoruz falan ama bazılarını seviyor ve söylüyor ve bazılarını söylemiyor.
Hı hı.
Ama mesela veda makamını çok fazla söylemez oğlum evde.
Evet. Değil mi?
Ama veda makamı hani şey gibi oldu, hani çocuklarınıza çileli şarkılarımı dinletmeyin sevgili aileler şeklinde.
<chuckles> <laughs> Nasıl içten söylüyor değil mi?
Suratında bir ifade var, bir hüzünlü ifade var.
Okul der. <laughs> Ne düşünüyordu acaba ya?
Ya.
Keşke sonradan bulsaydık onu.
Sonra bir tane de şeyde gördüm. Sosyal medyada bir tane çıktı karşıma. Benim sanıyorum Asmalı diye bir şarkımın şeyini yapmışlar. Arkada bebek böyle bebek koltuğunda yani ağlıyor.
<chuckles>
Dedim ki arkadaşlar bu çileyi çektirmeyin bu çocuklarımıza. Tamam seviyorsunuz şarkıları ama çocuklar bebeklere o çilelileri dinletmeyin.
Çok iyi, çok iyi. Sevgili gençler, mini mini birler, sevgili ebeveynler lütfen önce hareketli şarkılarla başlasınlar.
<chuckles> Benim çileli şarkılarımı çocuklarınıza lütfen dinlemeyin. Suratlarındaki ifadeye çok üzülüyorum.
Bu arada çileli şarkıdan sevgili Gökhan Tepe'nin duygusal çileli şarkılarından çocuğunu böyle videolayan birileri varsa bize de bir göndersin bakalım, biz de bir var mı?
Var var, benim sosyalde var. Sen bakarsın onu sana şey yaparız.
Ha tamam. Tamam tamam. Ben de bakacağım.
Hala duruyor benim şeyde, Instagram'da.
Belki daha çoğu vardır, daha çok ağlayanı vardır falan. Sakın yanlış anlamayın. Ağlayan bebek videosu istemiyorum tabii ki de.
<chuckles> İstemiyoruz. Ben de onu anons ediyordum Deniz.
Ama daha eğlenceli, ya eğlencelilerle başlasınlar.
<chuckles> Eğlenceliler, evet.
Onlar zaten bir yaştan sonra, ergenlikten sonra aşk meşk başlayınca onlar kendi kendilerine ağlamaya başlayacaklar.
Onlar zaten mecbur Gökhan abilerin şarkısına düşecekler.
Değil mi? Dinleyecekler. <chuckles> Peki sahnede güzel bir şeyler konuştuk ama şimdiye kadar bu seneki sahneler değil daha öncekileri de işin içine alarak keşke olmasaydı dediğin bir an oldu mu abi?
Yok, hiçbir şey olmadı ya. Yani çok şey yaşadım.
Mesela küçük bir sahne talihsizliği, sesle alakalı olabilir, müzisyen arkadaşlarımızla tabi şeyler değil mi?
Ya onlar bu işe tabi şeyler Deniz. Yani hiç o sıkıntı yok. Gerçi elektrik kesilir.
Çok soğukkanlı olmak lazım değil mi?
Tabii tabii elektrik kesilir. Orada çıplak sesle şarkıyı söylemeye devam edersinler yaşandı. Ne bileyim bir sürü şey yaşandı.
Of of of.
Hani çok büyük bir kaza bela bir durum olmadı. Çok şükür öyle hani çok büyük bir efekt yaratacak bir şey söyleyemem ama yani çok hayatımız tabii çok yer gezmekle meşgul oldum hayatımda.
Evet.
Mesela Avustralya kıtasına gittik. Oradan Amerika kıtasına geçtik. Oradan Orta Doğu'da bir dönem konserler yaptık falan. Hepsi de güzeldi yani. Çok şükür çok sıcakkanlı karşılandı ama yani hani tabii uçak kaçırma hikayeleri oldu bazılarında. Son anda yetiştiklerimiz oldu falan.
<laughs>
Yani çok büyük majör böyle çok beni derinden sarsacak bir şey yaşamadık. Öyle kötü bir şey olmadı çok şükür bugüne kadar.
Aa, süper.
Ama tabii çok anı var yani.
Türkiye'de birçok yerde konser verdi Gökhan Tepe. Şimdi aklında böyle kalan ve bir ara oraya da artık uğramanın zamanı geldi dediği bir yer var mı?
Mesela Urfa'ya hiç gitmemiştim.
Aa, öyle mi?
Tabii Kültür Yolu Festivali kapsamında Urfa'da konser verdim.
Aa, çok güzel bir yer.
Bu sene çok keyifliydi.
Çok güzeldir Urfa.
Gerçekten çok güzeldi. İlk 96-97 yıllarında sanıyorum Van'a gitmiştim o zamanlar. Oradan sonra bu sene onca yıl sonra 25 sene sonra tekrar Van'a, 20-30 sene sonra tekrar Van'a gitme şansım oldu. Orada konser yaptım.
Aa, harika.
Böyle konser vermediğim şehirlere gitmek gibi bir şeyim var, hayalim var. Her şehirde konser yapabilmem mümkün değil ama hani bu seriyi tamamlama şansım varsa eğer bir ara bir oturup hangi illerde hani çıkmadık diye bir arkadaşlarımla bakacağız.
Tabii tabii tabii.
Az kalmıştır muhtemelen.
Değil mi?
Çünkü ben 30 senedir festival festival gençliğimizde çok festivallere çıkardık yani 20'li yaşlarda öyle söyleyeyim.
<chuckles>
Tabii hani en etkilendiğin desen valla birbirinden ayıramam. Hepsinde de çok güzel ağırladılar, eksik olmasınlar.
Harika, ne kadar güzel.
Çok eğlenceli geçti, hepsi geçti. Orta Doğu çok eğlenceli anılarımız var. Hala YouTube'da var. Yürü Yüreğim şarkısını Arapça seslendirdi iki tane genç kardeşim.
Öyle mi?
Tabii tabii. Yürü Yüreğim Arapça yazarlarsa çıkabilir karşılarına.
Tamam, ona da bak, ben de bakacağım.
Lübnan'da aynen LBC televizyonu vardır Lübnan'ın.
Gözümden kaçmış. Hı hı.
Oranın O Ses Türkiye'si tırnak içinde gibi bir programında Yürü Yüreğim şarkısını onlar Arapça söylüyorlar. Ben ortalarında Türkçe söylüyorum. Binlerce insan çığlıklar içerisinde falan.
Aa, çok iyi. <chuckles>
O enteresanlardan bir tanesi odur mesela.
Belki 30. yıla özel bir turne olursa, bir konser serisi olursa sevgili Gökhan Tepe sizin karşınıza çıkabilir diyebiliriz yani. Değil mi?
Elbette elbette. Zaten her sene mutlaka birçok ile gidiyoruz. 30. yıla özel de tek konserle onu çerçevelemeyeceğiz. Öylesi bir konser, öyle hazırlanmış, müzikalitesi yüksek, adeta bir şölen havasında olacak bir kutlamalı bir 30. yıl konserinin tek bir konserle olmasını ben de istemem.
Doğru.
O yüzden birçok yerde yapmaya çalışacağız. Dilerim dinleyenlerim de En azından bir tanesini kaçırmaz.
Süper. Biz de bu güzel konser serisini merakla bekliyoruz. <clears throat> Buradan da bol şans diliyoruz bu seri için.
Çok teşekkürler.
Şimdi yeni başlayan müzisyenlere, yeni başlayan enstrüman çalmak isteyen dostlarımıza, şarkıcılara, söz yazarlarına söylemek istediği bir şeyler var mıdır?
Mutlaka eğitimle pekiştirmelerini tavsiye ederim. İlla bir konservatuara, tabii ki mümkün olan mertebede konservatuvarda olmalarını isterim ama hani en azından dışarıdan bir müzik eğitimi almaları da yaptıkları işte ne kadar çok fayda sağlayacaklarını görürler.
Hı hı.
Yapan arkadaşlarımız mutlaka vardır. Eğitimli arkadaşlarımızın olduğunu da biliyorum şu anda sektörde ama yeni girecek olan arkadaşlar da mutlaka yapacakları mesleğin altyapısına ve eğitimine mutlaka emek versinler.
Değil mi?
Fark yaratırlar, öyle söyleyeyim.
Kesinlikle ben de öyle katılıyorum.
Kesinlikle.
Genç jenerasyondan böyle sevdiğin, takip ettiğin var mı? Yani böyle görüştüğün hatta.
Gördüğüm, gözlemlediğim arkadaşlar var. Güzel.
İsim vermiyorsun.
İsim vermeyeyim, birbirine şimdi şey yaptırtmayayım ondan sonra.
<laughs>
Ama çok güzel şeyler duyuyorum. Çok güzel söyleyenler de var aralarında. Yeni çıkacak arkadaşlarımızın da fark yaratmasını diliyorum. Hep aynı şeyi yapmayın arkadaşlar.
Kesinlikle ben de öyle katılıyorum.
Hep aynı şeyi yapmayın.
Kesinlikle.
Aynı bitler aynı yerlerde takılıp kalmasın. Lütfen kendimizi biraz daha geliştirelim. Biraz daha farklı örnekler vermeye çalışalım.
Kesinlikle öyle.
Farklı örnekler vermekten korkmayalım.
Peki Gökhan Tepe evde ne dinliyor müzik olarak? Yani mesela yabancılardan da örnek olabilir. Mesela rock, pop, jazz, blues, rap, R&B olabilir.
Ben yani çok geniş bir dinleme yelpazem var. Yani Türk sanat müziği klasik eserlerinden caza uzanan, aynı zamanda flamenco hastasıyız.
Hı hı. Ucu bucağı olmayan. Aa, harika.
Nina Pastori hastasıyım.
Aa, süper.
Çok hayranıyım daha doğrusu.
Ondan da bir şarkı şimdi programda koyalım diyor. <laughs>
<laughs> Ben memnun olurum. Bunun dışında tabii birçok yeni akımda, yeni pop listelerinde çıkan şarkıları mutlaka bir kulak gezdiriyorum.
Hı hı.
Severim de bir de yeni pop.
Merak ediyorsun değil mi abi nasıl yani sonuçta hani listeler falan ya kim ne yapmış değil mi, ben de.
Hem merak hem de severim. Pop müziğini severim. Yani global pop müziğini çok severim. Yani severek de dinlerim yıllardan beri.
Evet evet.
Ruhumda var öyle bir durum. Ama tabii klasik müziklere de hayranım.
Aa, muhteşem.
Yani onları da dinlerim. Tabii yerli üretimde de çıkan birçok şeye kulak vermeye çalışırım falan ama ekseriyetle hep böyle müzikal içeriği, donanımı yüksek kalitede olan şarkıları, sözü önemlidir. Türkçe de dahil buna, yabancı da olabilir.
Hı hı. Özellikle ilgi gösteriyorsun onlara. Son olarak programı bitirmeden önce sevenlerine, fanlarına söylemek istediğin bir şey var mıdır? Gönülden şey haricinde tabii ki.
<laughs>
Arkadaşlar biliyorsunuz aşk tuzsuz yemek gibidir.
<chuckles> Ya aşksız şarkı.
Bugünün cümlesi, bu programın en güzel cümlesi. Aşksız şarkı, pardon. Aşksız şarkı.
Ben bir onu sana şu an bir şey yapayım ben.
Heh, tam pardon benim hatam. Aşksız şarkı tuzsuz yemek gibi.
Evet. Aşksız şarkı tuzsuz yemek gibidir. Yalnız tuzunu da fazla atmayacaksın yemeğin. <chuckles> Nasıl sağlığına zarar veriyorsa aşkın çok fazlasını da zararlı görenlerdenim. O yüzden de balansı kurmak, dengeyi kurmak lazım. Tüm dinleyenlerime, Bugüne kadar yanımda olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Fenomen Türk dinleyenlerine sonsuz teşekkürler ediyorum. Deniz, sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok keyifli bir sohbet.
Ha, ben de çok keyif aldım.
Başından sonuna kadar nasıl geçti anlamadık. Hakikaten bol müzikli, keyifli günler diliyorum. Yazın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Artık önümüzde sonbahar gelecek.
Evet.
Bu yazda da bol bol güzel şarkılar inşallah çık devam eder. Biz de keyifle dinlemeye devam ederiz. Derde Aşık Olmuşuz'u dinlemeyen var ise yeni versiyonuyla da şu anda yayında. Her iki versiyonu da lütfen alta Instagram'dan yorumlarınızı yazın, ben de okuyayım. Hepinizi çok seviyorum.
O zaman şimdi Derde Aşık Olmuş bir çalalım şöyle bir kez daha dinlemiş olsun herkes. Gökhan Tepe'ye çok teşekkür ediyoruz. Seni çok seviyoruz. İyi ki geldin. En yakın zamanda zaten yine buluşacağız. Hatta önümüzdeki sezonun konserlerinin birinde de belki Fenomen Türk olarak sana eşlik ederiz. Neden olmasın?
Bekliyorum, neden olmasın. Çok mutlu olurum, sağ olun.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.